Bugün on bir Haziran iki bin yirmi beş, ben Bora Özkent. Borsalara bir beraber bakacağız. Amerikan borsasına ve Bitcoin'e neler oldu, neler olacak? Bazı şirketlerle ilgili de enteresan haberler var. Bir de bu drone teknolojisi nereye gidiyor konusu çok ilginç. Hakikaten onunla ilgili de birkaç tane söyleyeceğim şey var. Öncelikle Amerikan borsaları görüyorsunuz. Her şey pozitifte. Nasdaq özellikle çok kuvvetliydi dün. Küçük hisse senetleri de öyle. V I X de geriledi. Gün içerisinde böyle bir eksiye falan da gittik geldik ama günün sonu hayırlı geldi. İki büyük haber bekleniyor şu anda. O haberlere bağlı olarak hareket ediyor borsa. Biraz sonra detaylarına gireceğiz. Nasdaq dünü çok kuvvetli geçirdi. All time high'a iyice yaklaşmış durumda. üç gündür üst üste işlem hacmi de artıyor. Bunu çok seviyoruz. İşlem hacmi artarken hisseler de yükseliyorsa bu geleceğe yönelik daha kuvvetli bir işaret anlamına geliyor. Burada işler yolunda. S and P beş yüz endeksi de all time high'ına iyice yaklaştı. Bütün ortalamaların üzerinde gidiyor. O da üç gündür yükselen işlem hacmiyle yukarı doğru gidiyor. Oradaki işler de iyi. Bitcoin'de de keyifler yerinde. Biz bizim Discord grubuyla beraber Bitcoin'i I B I T E T F üzerinden takip ediyoruz. Orada baktığımızda şu kutunun içine girdik. Buradan bir all time high çıkma ihtimali yüksek. All time high'ı I B I T'in altmış üç nokta yetmişti. Oraya çok çok yaklaşmış durumdayız. Daha önceki şu iki zirveyi de temizledik. altmış bir sıfır sekiz ve altmış bir yetmiş beşi. Şimdi burayı temizlemenin zamanı geldi. Bitcoin'e çok yarayan haber akışı var. Yani bir yandan mevcut hükümet kriptoyu, Bitcoin'i çok destekliyor biliyorsunuz. Onlarca yeni şirket hazinelerine Bitcoin katıyorlar. MicroStrategy gibi sırf buna odaklanmış şirketler de var. Daha büyük şirket olup Tesla gibi Bitcoin'i kendi hazinesine katanlar da var. Bankalar tarafında Amerika'da Bitcoin'e yönelik yaklaşım tamamen değişmiş durumda. Bir de Amerika'nın borçlanması durmuyor. Yeni şu andaki yasa tasarısı borçlanmanın daha da büyüyeceğini gösteriyor. E bunu nasıl çözecekler? Daha fazla para basarak. Çin'de durum benzer şekilde deflasyon var. Ülke sıkıntıda, onlar da para basacak, parayı gevşetecek. Bütün bunlar Bitcoin, altın, gümüş gibi kıt varlıkların hepsi için çok kıymetli, çok olumlu gelişmeler. Bitcoin böyle şeylere daha hızlı yukarı tepki veriyor. Betası daha yüksek bir varlık. Öte yandan bugünlerde gümüş de artışa geçmiş durumda. Hep bu para bollaşmasının ön işaretleri bunlar. Volatilite endeksi de geriye gidiyor. Volatilite demek korku endeksi demek. Bunun geriye inmesi de borsa için iyi. Aslında tarihi bir rekor kırıldı. Nisan ayında altmışlar civarındaydık. Şu an on altı nokta doksan beşteyiz. Yani tarihteki üçüncü en sert geri çekiliş bu. Benim kanaatim V I X yani volatilite on beşlere falan indiğinde hep biraz bundan alıp kenara atmaktır. Bu nasıl yapılır? Onu bizim Discord grubundaki eğitimlerde anlatıyoruz. Bir hedge tekniği bu. Yani borsadaki düşüşe karşı kendinizi koruma tekniği. on beş on altılara indiğinde burada biraz koruma amaçlı yavaş yavaş biriktirilebilir volatilite endeksi diye düşünüyorum. Bunu E T F'ler üzerinden yapıyorsunuz. Tekniğini dediğim gibi eğitimlerde anlatıyoruz. Nedir bugün borsaların beklediği haber? Amerika ile Çin arasında işler nasıl gidiyor? İyi gidiyor gibi gözüküyor. Orada bir çerçeve anlaşma oluşmuş durumda. Hatırlarsanız zaten daha evvel Cenevre'deki toplantılarda bir yere varmışlardı. Fakat daha sonra iki taraf da birbirinden rahatsız oldu. Çin, Amerika'nın mikroçipler üzerindeki kısıtlamalarından rahatsız oldu. Amerika'da nadir toprak elementlerinde Çin'in uygulamalarına memnun kalmadı. Ondan dolayı bir gerilmişti ortalık.
Dün iki taraftan da gelen açıklama, yani Lutnick Amerika'nın Ticaret Bakanı ve Çin'den Li Chengchang, öyle bir adamcağız. O da açıklamada bulundu. Tamam dediler, yani biz bir çerçeve oturttuk bunu, şimdi liderlerimize soracağız. Trump'a ve Xi Jinping'e sorulacak. Onlardan çok olumsuz bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten daha bir kere telefonda da görüştüler. Muhtemelen bu çerçeve oturdu. Ama yine de tabii piyasa emin değil. Bunun hafif bir gerginliği var. Bu inşallah bugün içinde çözülecek. Bu arada Trump'ın gümrük tarifeleriyle ilgili biliyorsunuz Amerika'da bazı mahkeme kararları vardı. Bu tarifelerin geçerli olamayacağına dair. O da yıkılmış durumda. Dün bundan ilgili mahkeme otuz bir Temmuz'a kadar Trump'a bir zaman veriyoruz. Dinleyeceğiz tarafları ama şimdi gümrük tarifeleri geçerli dedi. Bu da Trump'ın pazarlıklarda elini kuvvetlendiren bir konu. Çoğu gümrük tarifesi pazarlığının otuz bir Temmuz'a kadar bir yere ulaşacağını tahmin ediyorum. Amerikan enflasyonu bugün geliyor, enflasyon verisi piyasa açılışı öncesi. Dün bahsettiğim videoda biraz yüksek gelebilir. Gümrük tarifelerinin çünkü ilk etkilerini alacağız. Ve bu manşette yüksek bir sayı gelirse borsayı biraz aşağı da alabilir. Biliyorsunuz piyasa açılmadan önce geliyor enflasyon verisi. Ve böyle yüksekçe bir sayı aylıkta ve yıllıkta biraz moralleri bozar, borsa aşağı gider. Fakat daha sonra gün içerisinde analistler gelip detaylara bakacaklar ve hizmetler tarafında ciddi bir bozulma yoksa, ürünler tarafındaki bozulma da gümrük tarifelerinin geçici etkisiyle açıklanabiliyorsa piyasa yine normale dönebilir diye düşünüyorum. Yani bugünkü o yüzden senaryom benim, evet enflasyon biraz yüksek gelebilir. O sırada biraz geriye çekilebiliriz. Ama gün içerisinde analizler derinleştikçe bunun kalıcı sistematik bir değişim olmadığını görecek piyasa diye düşünüyorum. En azından benim senaryom bu. Böyle yanılabilirim tabii. Göreceğiz bugün nelerin geldiğini. Dün önemli haber Tesla'dan geldi. Zaten Tesla hissesi dün bütün Nasdaq'da yukarı aldı. Çok kuvvetliydi yine. Yine sert yükseliş gösterdi. Haziran yirmi ikide otonom taksi servisi devreye giriyor dedi Elon Musk ama çok tedbirli gidiyoruz. Yani adım adım olacak. Güvenlik her şeyde önemli dedi. Dün yollarda bu arada ilk Tesla robotaksiler görüldü. Model Y'leri kullanıyorlar. Kenarında da böyle robotaksi diye küçük bir işaret var. Onlar da devreye girmiş durumdalar. Heyecan verici tabii. Eğer Tesla bu işi becerebilirse Tesla artık bir otomobil üretme firmasından bir hizmet firmasına dönüşüyor. Bir aracı satıp onun üzerinden bir beş altı bin dolar para kazanmak yerine bir aracdan üç yıl içerisinde elli altmış bin dolar para kazanacak yeni bir modele doğru gidecekler. Tabii çok zamanı vardı ama hisse senedi dün heyecanlandı. Bir de Donald Trump'la Elon Musk'ın arası daha da düzeldi. Elon Musk bir özür tweet'i attı Donald Trump'la yönelik. Haddimi aştım dedi. Yani işler o tarafta yolunda gitti. Enteresan teknolojik gelişmeler de var. OpenAI biliyorsunuz Microsoft'la çok yakınlarda. Microsoft OpenAI'nin ortağı. OpenAI Microsoft'un veri merkezlerini kullanıyor kendi yapay zeka hesaplamaları için. Dün Google'a kaydılar. Google'dan yeni bir anlaşma yaptılar. Google hissesine yaradı bu. Burada Microsoft'la OpenAI'nin arasının biraz bozuk olduğuna dair mesajlar var. Öyle gözüküyor. Ama şu net, OpenAI hala büyük yatırım bulmaya, para bulmaya ve mikroçiplere para yatırmaya devam ediyor. Bu çerçevede hala yapay zeka pazarında işler canlı, sevindirici bir haber benim gözümde. I B M, yani I B M beni şaşırtan şirketlerden bir tanesi borsada.
I B M gibi şirketlere ben pek kolay kolay değmem. Yani bunlar eski toprak şirkettir. Böyle yukarı doğru fazla ivmelenmezler. Fakat dün itibariyle all time high yaptı. Yani tüm zamanların en yüksek değerine ulaştı. Sebebi de bu kuantum bilgisayarlar tarafındaki gelişmeler. Orada türünün ilki olan yeni bir bilgisayarı, kuantum bilgisayarını iki bin yirmi dokuzda devreye alacaklarını söylüyorlar. Fault tolerant, yani hata toleransı yüksek bir kuantum bilgisayarı. Kuantum parçacıkları çok küçük oldukları için onları böyle bir disiplin altında tutmak zor, öyle söyleyelim. Böyle kuantum bilgisayarların en büyük derdi çok hata verebiliyorlar. I B M yeni bir sistemle beraber bu hataları tolere edebilecek, o kuantum parçacıkların tuhaf davranışlarını tolere edebilecek yeni bir bilgisayar geliştirdikleri ve bunu iki bin yirmi dokuzda artık satışa sunacaklarını söyledi. Piyasa tabii buna bayağı heyecanlandı. I B M'i takdir etmek lazım. Yani öldü denen şirket yine bir yerlerden kendisine bir çıkış yolunu buldu. International Business Machines, küçümsemekte fayda var. Ben I B M yatırımcısı olur muyum? Hayır, olmam. Bence bu kuantum tarafında daha çok köprünün altından sular geçer. O yüzden orada E T F'lerle oynamak daha iyi. Bizim de portföyümüzde bir E T F var burada. Dünya Bankası'ndan sert bir açıklama geldi. Amerika'nın büyüme oranının yarıya ineceğine dair gümrük tarifeleriyle beraber. Ben pek katılmıyorum çünkü gümrük tarifelerini tek başına ele almamanız lazım. Bununla beraber vergi indirimleri, diğer teşvikler, paketin tamamını düşünmek gerekiyor. Evet, Amerika bu sene geçen seneden muhtemelen daha yavaş büyüyecek. Çünkü gümrük tarifeleri insanların bir kafasını karıştırdı. Özellikle son iki aydır ekonomik aktivitenin yavaşladığı kesin. Ama yılın ikinci yarısında bunların büyük oranda telafi olacağını düşünüyorum. Tabii birlikte izlemeye devam edeceğiz. Ve Rusya'ya düzenlenen Ukrayna'nın bu dev drone saldırısı biliyorsunuz. üç dört bin kilometre içerideki üsleri vurdular. Rusya'ya inanılmaz hasar verdiler. Dün de galiba bir saldırı vardı. Bu konuda harika bir makale var Financial Times'ta. Bu makalede saldırı nasıl düzenlendiği anlatılıyor ve yapay zekanın rolü. Bir kere bu iş için kullanılan dronlar biraz daha farklı dronlar. Günlük hayatta kullandığımız dronlara benzemiyor. Quadcopters deniyor buna drone'dan ziyade. Üzerlerinde ağır patlayıcılar var ama işin enteresan yönü şu. Bu dronların frekansını kesemiyorsunuz. Yani biliyorsunuz merkezi bir pilotla bu dronların haberleşmesi lazım. Bunlara ihtiyaç yokmuş. Tırlardan biliyorsunuz havalandılar. Üstlere yakın bölgeye girdikleri anda itibaren durduramıyorsunuz bunları. Çünkü yapay zeka ile hedeflerine doğru ilerliyorlar. Yani drone işi devasa bir iş. Bizim portföyümüzde de bir drone yatırımımız var. Amerika tarafından bir drone yatırımımız var. Bu işin çok büyüyeceğini düşünüyorum. İlerideki dönemlerde bu alandaki yatırımları da büyüteceğiz. Dün gelen başka bir önemli veri küçük şirketlere yapılan bir anket Amerika'da. Küçük şirketler önemli çünkü ekonominin biliyorsunuz bel kemiğini oluşturuyorlar. Orada biraz moraller düzelmiş. Yani epey bir moral bozulması vardı ama önümüzdeki döneme yönelik morallerde bir düzelme var. İş ortamı daha iyi olacak diyorlar. Evet, durumlar böyle. Bugün biraz daha kısa bir video oldu çünkü maalesef dışarılarda işlerim var.
Bir de Discord üyelerine yönelik bir videom var. Biraz sonra onu çekmem lazım. Bugün oradaki konu Tesla geri döndü. İkinci kez aynı tema çünkü Tesla dün de yükseldi. Bir de bir hisse senedi Meta'yı biraz detaylı inceleyeceğiz bugün. Son olan bitenleri ve S Q Q Q yani Nasdaq'ın shortlayan E T F. Onu bir inceleyeceğiz beraber. Çok enteresan bir E T F'tir o. İnsanlar yapısını pek bilmiyorlar. Ona yatırım yapılır mı? Bunları beraber çalışacağız. Eğer henüz Discord üyesi olmamışsanız YouTube katıldaki Discord seviyesini seçin. En azından bir, bir ay deneyin. Hoşunuza gideceğini tahmin ediyorum. Gitmezse bakarsınız. Onlara bu size sunduğumuzdan çok daha detaylı, kapsamlı şeyler anlatıyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İnşallah güzel bir gün olur yine.